Efendim iyi günler. Hepinize iyi günler ve güzel günler dileyerek programa başlamak istiyorum. Bu programda bugün Türkiye'de geçen hafta neler olduğu konuşacağız. Değerli konuğum birkaç kez de bize konuk olmuştu. Gazeteci arkadaşım Savaş Çolak. Hoş geldin Savaş'ım.
Hoş bulduk.
Şimdi Savaş, geçtiğimiz haftada birçok konu başlıkları var. Ama ben en fazla bunun birinci olarak konuşulması gerektiğini düşündüğüm Cumhuriyet Halk Partisi var. Bir olağanüstü kongreden geçti.
Evet.
Olağanüstü kurultaydan geçti. Kurultayda tek liste girdi, tek liste çıktı ama bir problem yaşandı. Kadınlara verilen belli bir hakkın olduğu söylenerek iki bayanın daha, kadının daha bu şeyde mecliste olması gerektiği belirtildi. Bu ne diyorsun bu? Daha sonra da Gürsel Tekin'de yoğunlaşan bir gündem oluştu. Gürsel Tekin'e zaten tabandan büyük bir tepki olduğunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Ve bu tespitler doğru mu? Gürsel Tekin'e gerçekten tepki var mı tabandan?
Şimdi iyi yayınlar dileyerek başlamak istiyorum. 18 Aralık, 19 Aralık tarihlerinde evet CHP'nin olağanüstü kongresi gerçekleşti. Birçok otoritenin ortak görüşüne göre bu kongre olmadan Kılıçdaroğlu'nun genel başkanlığı tescil edilmiş olmuyordu. Yani ortak kanaat. Nasıl ki Bülent Ecevit'in İsmet İnönü'ye karşı kazandığı kongreden sonra genel başkanlığı tasdik edilmiş oldu. Yani kongre almayan lider lider sayılmıyor bir bakıma siyasi hayatta. Şimdi tabii Kılıçdaroğlu yeni bir liste yaptı. Yeni bir parti meclisi kurdu. Daha önceki parti meclislerine baktığımız zaman listelerine daha çok elitler meclisi gibiydi. Yani CHP tabandan kopuk, halktan kopuk. Daha çok akademisyenlerin ve elitlerin oluşturduğu bir blok liste halinde seçime giriyordu. Bu seçimde biraz daha farklı oldu. Kılıçdaroğlu tabii farklı isimlere de yer verdi. Bununla beraber çarşaf listemi, blok listemi bunların da tartışması yaşandı. Tabii Önder Sav, eski Genel Sekreter Önder Sav ve Sayın Baykal çarşaf liste olmasında ısrarlıydılar. Çünkü olası bir seçim yenilgisinde Kılıçdaroğlu'nun durumu zora girecek. Dolayısıyla çarşaf listede kendi istedikleri adamları rahatlıkla seçtirebilecek delege gücüne sahiptiler.
Ama daha önceden de tabii bu gene bir iddia ya da bir gerçek var. Baykal ve Sav geçmiş dönemlerde böyle bir Çarşaf liste yapmadılar.
Çarşaf liste tabii CHP'nin de geleneğinde yok çok fazla. Diğer partilerin de geleneğinde yok. Yani lider neticede listeyi yapar. Bütün partilerde, AKP'de böyle değil midir? AKP'de de böyle. Başbakanın istemediği bir isim bugün gelip de kendi kendine MYK'ya girebilir mi veya parti meclisi? Giremez tabii ki. CHP'de de böyle. Neticede blok listeyle girildi seçime.
Savaşımı bu delege seçimi, kurultay delegelerinin seçiminde de zaten problem olduğunu bütün partilerde olduğunu biliyoruz. Yani delegeler partideki üyeler tarafından seçilmiyor.
Evet.
Orada gene bir şekilde bir atanma söz konusu, belirleme konusu. Dolayısıyla tabii baştan itibaren giden bir seçilmiş tabaka oraya gidiyor. Dolayısıyla halktan da kopuk bir durum ortaya çıkıyor galiba.
Evet, demokraside şimdi maalesef Türkiye şartları içerisinde insanlar kendilerine verilmiş bu hakkı sonuna kadar kullanıyorlar. Şimdi ilçeler kendilerini seçecek delegeleri seçerler. Türk siyaseti böyle devam eder. İller kendi seçecekleri ilçe başkanlarını, genel başkanlar kendilerini seçecek ilçe başkanı tabii.
Kendine yakınları seçerler. Yakın.
Genel başkanlar kendilerini seçecek il başkanlarını. Şimdi Kılıçdaroğlu'na rağmen herhangi bir il başkanının orada il başkanlığı yapması mümkün değil. Yani dolayısıyla Gürsel Tekin mesela ilk süreçte Önder Sav'ın onu egale etmesiyle saf dışı kalmıştı. Süreçte
Bir Berhan Şimşek olayı var aslında. Berhan Şimşek baştan itibaren biraz Kılıçdaroğlu'na tepki gösterir gibi ya da anlaşamadıklarını belirten bir yüz ifadeleri vardı. Ve bu da devam ediyor aslında. Çok fazla Berhan Şimşek yok ama onu almadı görevden.
evet. Parti meclisine de adaylığını koydu tabii Berhan Şimşek.
Hı hı.
Tabii seçilemedi blok liste olmasından dolayı. Şimdi İstanbul'un Türk siyasetindeki yeri apayrıdır. Yani İstanbul il başkanları genel başkanlığı etkileyecek kadar önemlidir. Yani genel başkan seçtirebilecek, örgütleyebilecek güçleri vardır. Berhan Şimşek tabii Önder Sav'a yakınlığıyla bilindiği için Kılıçdaroğlu'na tepkili gibi gözükebilir aslında ama neticede herkes güce karşı boyun eğer. Berhan Şimşek de daha sonra yaptığı açıklamalarda herhangi bir problemi olmadığını Kılıçdaroğlu'yla açıkladı. Süreçte de herhangi bir problem olacağını ben Berhan Şimşek'le alakalı düşünmüyorum. Tabii Gürsel Tekin meselesi var. Gürsel Tekin daha önceki İstanbul İl Başkanı. Örgütün Gürsel Tekin'e karşı olduğunu da düşünmüyorum. Ancak örgütteki Önder Sav ve Deniz Baykal ağırlığının Gürsel Tekin'e karşı bir blok halinde olmasına yol açıyor. Gürsel Tekin de burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun önündeki kalkan gibi olacak. Bütün okları üzerine çekerken Kemal Kılıçdaroğlu seçime doğru kendisini hazırlayacak. Gürsel Tekin de parti içi muhalefetin hedefi olacak gibi görüyorum ben.
Şimdi ben Gürsel Tekin'i biz Baykal Başkantan ayrıldığı zaman arkada ağlayan bir portresini biliyoruz.
Evet.
Sonra parti alt taban tepki gösterdi. Hatta bir yere giremedi vesaire, bir sürü şeyler oldu. Ama şimdi bakıyoruz Gürsel Tekin ikinci adam olmaya devam ediyor ve alt tabandan da bir kısım tabandan da kabul edilsin edilmesin bir tepki var. Gürsel Tekin'in yükselişini nasıl buluyorsunuz?
Şimdi tabii Gürsel Tekin için söz konusu olan bu durum Kemal Kılıçdaroğlu için de geçerlidir. Deniz Baykal başına gelen malum kaset skandalından sonra aday olacak mısınız sorularına aday olmayacağını ifade etmişti. Ertesi günü işte Deniz Baykal'la görüştükten sonra da aday olmayacağını ifade etmesine rağmen ertesi günü adaylığını açıkladı. Tabii siyasette böyle şeyler oluyor. Gürsel Tekin için de aynısı söz konusu. Gürsel Tekin başından beri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olduğu günden beri Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraberdi aslında. Büyük destek sağladı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul'da parlamasının esasen sebebi de Gürsel Tekin'in yaptığı çalışmalardır. Ben böyle görüyorum. Gürsel Tekin parti içerisinde yapıcı bir isim değildir. Bu bir gerçek. Ona karşı oluşturulmuş olan bu cephe de Kemal Kılıçdaroğlu'na nasıl yansır onu süreçte göreceğiz. Ama tabii partide teşkilat başkanları sürekli gider gelir. Neticede daha önce de bir sürü teşkilat başkanları değiştirmiştir örgüt. CHP örgüt diyor tabii. Sağ partiler teşkilat der, sol partiler örgüt der bu işe. Gürsel Tekin İstanbul seçimlerindeki Kılıçdaroğlu ile beraber sağladığı başarıdan dolayı şu anda bulunduğu yerdedir. Bir seçim göreceğiz. İşte CHP'nin oylarının nereye gideceği noktasında Gürsel Tekin'in de kaderini bu seçim belirleyecek diye düşünüyorum ben.
Abi şöyle bir şey var Savaş. Şimdi son zamandır gene bir iddia var. Aslında CHP suçlama da var. CHP sürekli AKP'leşiyor diye bir iddia var.
Evet.
Yani çok ılıman, işte sol söylevleri tamamen bıraktı. Her ne kadar bu şeyde mecliste Kılıçdaroğlu bunu konuşmaları yaptı ama yeterli değildi diyorlar. Yani onları AKP'yi kendine örnek almış, aynı sisteme devam eden bir parti diyorlar. Yani böyle de bir iddia var. Mesela bu iddiaya katılıyor musun?
Şimdi tabii CHP'nin Türkiye siyasetinde yeri malum. CHP Türkiye siyasetinin kurucu partisidir. Atatürk'ten bu yana gelen bir geleneğe sahiptir. Dolayısıyla altı ok zihniyeti, altı ok ekseninde siyasetini konjektüre göre belirlemiştir. Ama tabii CHP'nin değişmeyecek bir takım ilkeleri vardır. Bunlar da Kemal Kılıçdaroğlu değil, işte Deniz Baykal değil, kim olursa olsun bu ilkeleri temel anlamda bunlarla oynayabileceğini düşünmüyorum. Nitekim Kemal Kılıçdaroğlu da parti olağanüstü kongre konuşmasında CHP'nin normal ulusal söyleminden çok fazla dışına çıkmamıştır. CHP'nin çok aşırı sol olduğu dönem 68-80 arası kuşaktır. Tabii o Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlar içerisinde değerlendirmek lazım bu durumu. Neticede dün 68 portresiyle beraber bir yanda Deniz Gezmiş'in, bir yanda Kılıçdaroğlu'nun kafasında Che Guevara şapkasıyla resmetmişlerdi. Bu da bir yansıması tabii eski bir takım romantizmler CHP'de olabilir.
Peki ya Türkiye'nin gerçekten bir sol partiye ihtiyacı yok mu?
Tabii soldan anlayışın ne olduğuyla alakalı. Şimdi AKP mesela CHP AKP'leşiyor derken mesela AKP bir dönem Sosyalist Enternasyonel'in toplantılarına davet edildi. Hatta CHP buradan